Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
on yedi Mayıs Cuma akşamından herkese merhaba. Avrupa'nın gündemiyle karşınızdayız. Başlıklara bakalım, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Avrupa Birliği üyesi on beş ülke sınırlara gelen göçmenlerin birlik dışındaki ülkelere gönderilmesini istedi. Bu talebin nasıl karşılandığını aktaracağız. Son açıklanan verilere göre en çok Türkiye çalışıyor ama en iyi Almanya geçiniyor. Ayrıntılara bakacağız. Hollanda'da hükümet altı ay sonra kuruldu ama sığınmacı politikası diğer Avrupa ülkelerini tedirgin ediyor. Daha fazla ayrıntı için başlıyoruz. Evet, Avrupa Birliği Komisyonu'nun göç ve sığınma anlaşmasını onaylan, onaylamasından yalnızca iki gün sonra Avrupa Birliği üyesi on beş ülkeden sığınmacılarla ilgili yeni bir girişim geldi. İtalya Başbakanı Meloni'nin yanı sıra Danimarka ve Çek Cumhuriyeti'nin önderliğinde bir araya gelen on beş Avrupa Birliği üyesi ülke Avrupa Komisyonu'na bir mektup göndererek birlik sınırlarına gelen göçmenlerin Avrupa Birliği üyesi olmayan üçüncü ülkelere gönderilmesini önerdi. Avrupa Birliği'nin onayladığı Avrupa'da göç kontrolünü sıkılaştıran Göç ve Sığınma Anlaşması'nın daha da ötesine geçmek isteyen bu on beş ülke Avrupa sığınma hukukunda güvenli üçüncü ülke kavramının uygulanmasının yeniden değerlendirilmesini talep etti. Mektubu Bulgaristan, Yunanistan, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, Finlandiya, Estonya, İtalya, Kıbrıs, Letonya, Litvanya, Malta, Hollanda, Avusturya, Polonya ve Romanya imzaladı. Avrupa Birliği'nin üç büyük ülkesi Fransa, Almanya, İspanya'nın da aralarında bulunduğu on iki ülke mektuba imza atmadı. Hollanda'da altı ay önce yapılan genel seçimden bu yana süren koalisyon görüşmeleri sona erdi. Ülke aşırı sağcı ve İslam karşıtı Özgürlük Partisi ile üç başka sağ parti tarafından yönetilecek. Hollanda'daki yeni hükümet sığınma politikasını önemli ölçüde sıkılaştırmayı hedeflediğini duyurdu. Yayınlanan koalisyon anlaşmasındaki amacın daha güçlü sınır kontrolleri ve sığınmacılar için daha katı kurallarla şimdiye kadarki en katı sığınma rejimini oluşturmak olduğu belirtiliyor. Koalisyon belgesinin devamında işçi göçünün de durdurulması ve yabancı öğrencilerin Hollanda üniversitelerine kabulünün zorlaştırılması gerektiği söyleniyor. Bu gelişmeler Almanya'da bir tedirginliğe neden oldu. Hükümeti Hollanda'nın daha katı göç Politikasının Almanya'ya getireceği yükler konusunda uyarılar geliyor. Federal Polis Birliği Başkanı Hollanda'da sınır dışı edilmekle tehdit edilecek kişilerin Almanya'ya gelmesinden korkulduğunu söyledi. Bu nedenle sınır kontrollerinin artırılması tavsiye edilir. Düşünülmesi gereken Almanya-Hollanda sınırı ifadelerini kullandı. Evet, İngiltere'de bir kişi yaklaşık elli yıl sonra ülkede kalmak için gerekli izninin olmadığını öğrendi. yetmiş dört yaşındaki Ganalı Nelson Chardey üniversiteyi İngiltere'de okudu ve daha sonra ülkede yaşamaya devam etti. Bu sürede evlendi, iki çocuğu oldu, kredi çekti, ev aldı, ceza davalarında jüri olarak yer aldı. iki bin yedi yılındaysa bir kuryeye beyzbol sopasıyla saldıran bir soyguncuya müdahalesi sırasında gösterdiği cesaret nedeniyle polis ödülüne layık görüldü. Ama bu zamana kadar ülkeden çıkmaya hiç gerek duymamıştı. Annesi hayatını kaybedince ise Gana'ya gitmek için pasaport başvurusunda bulunduğunda İngiltere'de kalma hakkı olmadığını öğrendi. Şimdi ülkede kalabilmek için binlerce sterlin ödemesi ve kalıcı oturum alabilmek için on yıl daha beklemesi gerekiyor. Evet, Avrupa ülkelerinde en uzun çalışma saatleri Türkiye'de. Alım gücü en yüksek ülke ise Almanya. Dünya Çalışma Örgütü verilerine göre Türkiye'de haftada ortalama kırk dört saat çalışılıyor. En kısa çalışma saatleri otuz bir buçuk saatle Hollanda'da. Onu Avusturya ve Norveç izliyor. Avrupa'da en yüksek asgari ücret Lüksemburg'da. Almanya en yüksek asgari ücreti veren dördüncü ülke ama alım gücü en yüksek ülke. Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan ve Arnavutluk'tan sonra Avrupa'da en düşük asgari ücret bu verilere göre Türkiye'de bulunuyor. Almanya'da çok sayıda kişi vergi yükünü fazla buluyor ama devlete zorunlu olduğu miktardan daha fazla parayı gönüllü olarak aktaran kişiler de var. Ülkede bunu sağlayan bir sistem var. Birkaç yıl önce federal hükümet özel bir hesap oluşturdu. Burada vatandaşlar gönüllü olarak para yatırabiliyor ve ülkenin borçlarının ödenmesine katkıda bulunuyorlar. Hükümet bu sistemle kendine adamış vatandaşların devlete gönüllü bağışlarla destek verebileceklerini söylüyor. Buradaki mevduatlar doğrudan ulusal borcun geri ödenmesi için kullanılıyor. iki bin altı yılından bu yana vatandaşlar bu hesaba bir milyon beş yüz yirmi dört bin altı yüz yirmi yedi avro yatırdı. iki bin yirmi iki yılının başından bu yana bin üç yüz kırk yedi mevduat sahibi ortalama yüz altmış avro olmak üzere para transfer etti. Ayda ortalama kırk sekiz mevduat geliyor. Bir anda en az beş kez on bin avro veya daha fazlası yatırıldı. iki bin yirmi ikiden bu yana yapılan en büyük bağışsa Nisan iki bin yirmi üçte yirmi beş bin avro oldu.
Evet, Almanya'da milli takım kadrosu açıklandı. Bu duyuru ülkenin dört bir yanında ve farklı mesleklerden kişilerin anonsuyla yapıldı. Thomas Müller'ı Türk bir berber açıkladı. Videoda Cumhurbaşkanı Steinmeier ile Türkiye'ye giden döner restoranı sahibi de yer aldı. Almanya milli takımının Euro iki bin yirmi dört için açıkladığı yirmi yedi kişilik geçici kadroda Kaptan İlkay Gündoğan'ın yanı sıra Deniz Undav da yer alıyor. Videodan kısa bir kesite bakacağız şimdi.
Alman takımında kim en çok gol atar?
Thomas Müller.
Und wir können sagen, du bist dabei.
Kai Havertz,
İlkay Gündoğan, unser Kapitän für die E M.
Lieber Jamal, von der alten Nummer zehn zur neuen Nummer zehn. Herzlichen Glückwunsch zur Nominierung.
Chris Führich, alles Gute für die E M, schieß ein paar Tore für uns, wir jubeln dann sicher.
Deniz Undav, bei der E M genauso weitermachen, auf geht's!
Evet, bu haberle birlikte noktalıyoruz. Pazartesi günü Almanya'da tatil, pek çok yer kapalı, açık yer bulmak neredeyse mümkün değil. Hatırlatmış olalım, iyi tatiller diliyorum. Pazartesi yirmi otuz olduğunda tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.